Bu bizim deprem simülatörü olarak hazırladığımız küçük havuzumuz, minik havuz. Depremlerin meydana gelmesinin sebebi neydi? Yer kabuğunun alt kısmında meydana gelen ya da alt kısmını oluşturan kapaklar vardı. O kapaklara biz ne diyorduk?
Levha.
Levha diyorduk. Şimdi biz burada o levhaları ne yapmaya çalışalım? Bir modellemeye çalışalım. Sonra da yer kabuğunu modellemeye çalışalım. Levhalar yer kabuğuna göre birazcık daha, birazcık daha ince. Şimdi şurada bizim straforlarımız var. Bakın şurada maket bıçağı olacak. Pembe renkli. Bana onu getir, hazırlayalım. Şunlar bizim ateş küre dediğimiz, içinde mağma bulunan katmanın üzerini örten
Levha.
levhalarımız olsun. Tamam. Şunlar levhalarımız. Tam denk geliyor mu levhalar? Tam denk gelmiyor. Bunları ne yapmamız gerekiyor? Biraz kesmemiz gerekiyor. Evet. Şöyle koysak da denk gelmiyor değil mi? Denk gelmiyor. Bunlar bizim levhalarımız. Esra hallet. Esra.
Şöyle güzel.
Heh. Bunlar bizim levhalarımız. Kesmem gerekiyor mu?
Evet.
Gerekiyor. Hemen keselim o zaman. Hop. Şimdi o arkadaşlar, Esra'cığım şunları oraya koy. O arkadaşlar bizim levhalarımız.
Ya kettle'ın içine koyalım.
Buraya gelin. Şimdi o levhaların üzerinde yer kabuğu adını verdiğimiz katmanları oluşturalım. Onlar da şunlar da yer kabuğu olsun. Basit bir cümle söyleyelim, onu gözünüzde canlandırın. Sıvılar ya da gazlar ısındığında yükselir. Sadece bu cümleyi düşünün, olur mu? Şimdi dünyamızın merkezinde çekirdek var. Ağır küre. Sıcaklık çok. O ısı enerjisinden dolayı magma o çekirdekten ısı enerjisini alıyor, sürekli fokurduyor. Öyle düşünebilirsiniz. Hani kettle'ın içine suyu koyarsınız da böyle fokurdar ya. Sürekli yukarı doğru yükselme hareketi yapıyor. Şu hortumu ver bana. Kalın hortumu ver. Bunu alsak yeterli. Bir tanesini alsak yeterli. Şimdi ben neyi e, modellemeye çalışacağım? Magmanın fokurdamasını modellemeye çalışacağım. Şimdi bunu ne yapmam gerekiyor benim? Aşağıya bir yere sokuşturmam gerekiyor.
Üflemeniz Suyun altına koymanız lazım, sonra üfleyeceksiniz.
Gönder minik. Bilmiyorum, fark etmiyor. Biraz bu tarafa doğru ittirmen lazım yalnız. Gönder, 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 gönder. En son bununla deney yapmışızdır.
Geliyor.
Muhtemelen kimyasal falan kullanmışızdır ama şuradan bir yeterli değil. Biraz daha bu tarafa doğru göndermem lazım. İttir, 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 ittir.
Öğretmenim şuraya sokun.
Fark etmiyor.
Öğretmenim o iki tanesini çeksek şuradan fırlatacak mı?
Fena değil. Magma hareketlendiği zaman alt tarafındaki levhaları hareketlendiriyor. Doğru mu? Bu levhalar bazen, iyi bakın, birbirinden uzaklaşıyor. Şöyle. Nasıl gösterelim? Şöyle gösterelim. Birbirinden şöyle uzaklaşıyor. Bazen buradan uzaklaşırken diğer levhalara doğru ne yapıyor? Yaklaşıyor. Bazen levhalar aynı yönde hareket edebiliyor. Biri hızlı, biri yavaş hareket edebiliyor. Bazen biri dalıyor, dalıyor, batıyor, diğeri yükseliyor. Bazen tam tersi oluyor ve üzerindeki levhalar üzerindeki yer kabuğunun kırılmasını sağlıyor. Ya da levhaların arasında kırıklar meydana geliyor. Levhalar kırıldığında müthiş bir enerji açığa çıkıyor. Açığa çıkan o enerji de şuradaki yer kabuğunda sarsıntı oluşturuyor. Titreşim oluşturuyor. O titreşim yer kabuğunda meydana geldiğinde üzerindeki yer kabuğunun üzerindeki kaya parçalarını, evleri, binaları, ağaçları, her şeyi ne yapıyor? Sallıyor. Ne diyoruz bunun ismine? Zelzele ya da deprem diyoruz. Şunu bilmek zorundayız. Depremleri önceden tahmin etmek mümkün değil. Hani konuştuk ya bunu. Sadece birkaç saniye öncesinden bilim insanları e, fay hatlarına ya da levha sınırlarına e, sensörler yerleştiriyor. O sensörlerdeki titreşimlerden dolayı birkaç saniye öncesinden algılayabiliyorlar. Ama birkaç saniye insanların hayatını kurtarmak için yeterli bir süre midir tartışılır. Onun dışında depremleri önceden tahmin etmek mümkün değil. Depremlerin de engellenmesi mümkün değil. Yapabileceğimiz tek şey depremlere karşı önceden hazırlıklı olmak. Yani ne yapmak? Önlem almak, tedbir almak. Bunu yapabilirsek eğer biraz daha insanların hayatlarını kurtarabiliriz. Tabii bunun en başında insanların yaşamlarını sürdürdükleri mekanlar geliyor. Nerede yaşamını sürdürüyor insanlar? Evlerde, okullarda, iş yerlerinde, hastanelerde, e, belediye binalarında, itfaiye binalarında. Bu gibi yerlerin mutlaka depreme dayanıklı olarak yapılması gerekiyor. Şurada tahtalarımız var. O tahtalar binaları modellemiş olsun. Bir de sarsıntı için simülatör yapalım şöyle. Sarsıntı tahtası yapalım. Ondan sonra kimin binası depreme daha dayanıklı onu görelim. Olur mu? Olur. Bina yapacaksınız. Üst üste iki tane tahta koyacaksınız. Altı üstü bu. Ömer, sırf sana gıcıklık olsun diye sen üç katlı bina yap.
Üç katlı.
Olur, neden olmasın?
Yani üç tane tahta mı kullanacağım?
Evet.
Bir tane. Bir tane ağırlıdan alacağım.
Oo, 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 çok tehlikeli. Hayır, o seninki koy.
Şimdi bir ağırlıdan, iki ağırlık, üç tane aldım değil mi?
Üç, üç tane, evet.
Tek katlı bir tane yapabiliyorum.
E sen de öyle yapaydın, <laughs> onu alaydın. Hadi. Ee, bu da, bu da, hayır, bu senin.
Şuradaki tahta. Nasıl yapacağım?
Muhtemelen. Onu yan, yan yatır.
<laughs> Oğlum hadi ya.
Evet, hadi biraz hızlı, biraz hızlı.
Sen sen de şuraya koy.
Sırf sana gıcıklık olsun diye Yasin Efe. Al bu da senin binan.
Koyuyorum öğretmenim.
Koy, koy. Sırf sana gıcıklık olsun diye çocuk. Al, dur. Şu da senin binan. Heh.
Ben Nisan'ınkindeyim. Ben çok farklı. Zaman şöyle yaparsan.
Yo, sırf gıcıklık olsun diye bu da bu arkadaşın. Bu cam, camiye benziyor bu. Seninki cami gibi oldu, bu medrese gibi oldu.
Benimki.
Hadi Ömer, hadi Ömer.
Benimki.
Hayır canım. Sırf Ömer'e gıcıklık olsun diye. Anam anam anam. Ben bu işler için çok yaşlı.
Ters çevireceksin. Onu yeter mi?
Böyle mi yapacağız?
Yok canım. Çekil Ömer.
İlk hemen iki gidecek.
Neyse öyle çok.
Yok Ömer.
Acımaz.
Onun üstünü nasıl koyacağız?
Bence Nisan'ınki
Yaptı.
Sana yaptık ya zaten.
çok iyi dayanıklı.
Kime?
Bence ilk
Yaptık ya Gülnur'a, daha ne yapalım?
Şu kesinlikle düşmez.
O zaman o zaman bunu sen istedin Yasin.
Bana yapmadınız öğretmenim.
Al. Seninki zaten en gıcık haliyle. Ni, e, Nisa.
Öğretmenim bununkini de ters çevirecek.
Çekil. Oturun. Şimdi şu arkadaşı aldım. Oturun.
Ne?
Buna da ayağımızla basıyoruz. Ondan sonra ağzımıza alıyoruz. Hiç hijyenik değil. Değil mi?
Öğretmenim ben üfleyeyim mi ister misin?
Ben bir şey yapmayayım.
Peki şimdi ben ağzıma aldım ya onun için.
İlk benimki yıkıldı, hemen
Peki şimdi
Ama öğretmenim Ömer'e avantaj oluyor.
ta Ömer niye?
E, en sonunda o orada.
Niye?
Daha dur, önce şurayı yıkacağım. Burayı yıktıktan sonra oraya doğru gideceğim. Tahminleri alalım. Şu iki arkadaşınkine bakıyorum.
Öğretmenim bence
Birincisi Gülnur'un, ikincisi Efsa'nın, üçüncüsü
Bence Efsa. Efsa.
bence en önce Efsan'ınki yıkılır ya.
camiye benziyor Nisa'nınki. Cami minaresine benziyor. Bakalım.
Doğru ya.
Benim ne?
Yasin'in beşincisi de benim. Şu, şuradaki kimin?
Bıdı bıdı yapma kız.
Bence o yıkılır ya.
Yine yıkılacak.
Ay Yasin'inki oynuyor. Yıkılmıyor. Öğretmenim başka hortum varsa ben üfleyeyim istersen. Oyundan
Büyük hortumumuz var da o yukarıda olduğu için getirmedim. Abo.
Öğretmenim kısa hortumla ben üfleyeyim mi yani? Nefesim güçlü.
Vay.
Deprem oluyor.
Aa öğretmenim. Deprem oluyor şu an.
Ah.
Gerçekten öğretmenin altından başka hortumla biri üflesin.
Öğretmenim Japonya'daki depremleri izliyorum. Hayır ya, ben şunu unuttum.
Aa.
Şunları alta koyacaktım. Üstten ağırlık bastıracaktı, yıkılmayacaktı. Böyle daha
Bunu söylediğin iyi oldu.
Benimki ne çıkarsa.
En çok da Yasin.
Nefesim yetmiyor. O zaman başka bir şey yapacağız. Nefesle yapmayalım biz bunu. Sarsıntıyı elle yapalım. Koyun.
Arkadaşlar koyun.
Koy.
Efsane İmanı güçlü
Ortaya koyuyor.
Fark etmez Efsa bu sefer.
arkadaşlarım binalarına kadar
Nereye koyarsan koy. Nisa nereye koyarsan koy.
Efsa şuraya koy.
İmanı
Oho, sarsıntı başlamadan yıkıldı daha Efsa'nınki.
Diğerisini yapacaktım.
Ya en ortaya koymak.
Tahminleri alalım.
İlk önce Ömer iki yıkılır.
Evet.
Tahminleri alalım.
Evet.
Ömer.
Efe.
Ömer.
Bir e, Ömer, iki Yasin.
Tamam. Yani yer kabuğundaki sarsıntı şu şekilde olabiliyor.
Ömer'inki yıkılmadı.
İmanı güçlü değilmiş.
Sarsıntı bu şekilde olabiliyor.
Benimki sadece çatıyor şurası yıkıldı. Öbürününki ikisi de yıkıldı.
Veya veya bak buraya. Buraya bak.
Yana doğru.
Boyuna dalgalar, dikine dalgalar şeklinde olabiliyor. Yukarıdan aşağı olabiliyor. Deprem dalgalarının açığa çıkan enerjinin büyüklüğüne göre büyüklüğü değişebiliyor. Yani çok fazla enerji açığa çıktığında depremin büyüklüğü artıyor, sarsıntı süresi de artıyor, şiddeti de artıyor.
Benim İnsan imanı.
Hacı senin iyi tövbe estağfurullah, imanda bir sıkıntı var gibi. Hadi bakalım. Koyun evlerinizi.
Al Yasin Efe.
Ben Efe diyorum.
Nasıl koyacaksın?
Evlerinizi koyun.
Böyle gidiyor.
Koyun da görelim. Boyunuzun ölçüsünü alalım.
Tabii ki de.
Efsa sen de koy.
Öğretmenim en, en son koy.
Efsa evini yerleştir. Efsa hile yapma. Efsa hile yapıyorsun. Oh! Şimdi sarsıntı yavaştan başlasın. Depremin büyüklüğünü biraz artırayım.
Öğretmenim beş olsun büyüklüğü.
Biliyorum efsane yıkılacak.
Depremin büyüklüğü az olsun.
En son yıkılacak.
İlk önce Esra gider.
Hayır. Çok sallandı.
Durun.
Çok sallandı.
Depremin büyüklüğünü artırıyorum.
Efe gider.
Efe gidecek zaten.
Enine dalga mı yapalım, boyuna dalga mı?
Boyuna boyuna.
Boyuna.
Size inat enine dalga.
Eline daha kötü. Bak.
Ama ilk önce efsane yıkıldı.
Benim Yasin kazandı.
Yasin kazandı.
Gülnur'unki komple gitti.
Yasin.
Biz Gülnur'un
Benim
Yasin'inkini de yıkarım. Elbette arkadaşlarımızın koyduğu şekilde yerleştirmiş olsaydık onlar da binaların yıkılması biraz daha zor olurdu. Bir. İkincisi e, yer kabuğu sürekli hareket halinde. Biz bunu çok fark etmiyoruz ama sürekli titreşiyor. Şimdi şurada sen ilk böyle koymuştun değil mi? Ben sarsıntıyı artırıyorum. Yıkılması çok zor. Doğru mu? Çok zor. Taban geniş. İşte ne bileyim üst taraftaki kısımda. Şöyle dalga yapsam yerinden ayrılıyor ama genelde çok fazla yıkılmıyor. Onun için binalar depreme dayanıklı şekilde inşa edilmek zorunda. Şimdi bir başka şeye bakacağız. Evlerin depreme dayanıklı yapılması yetmiyor. Evlerde bizim kullandığımız eşyalarımız var. Dolaplarımız var. Ne bileyim duvarda asılı olan e, panolarımız var. Aynalarımız, camlarımız var. E, televizyonumuz var. Beyaz eşyamız var. Şimdi laboratuvarda şurayı düşünün. Burada sadece şuradaki dolap dışında geriye kalan tüm raflar ve dolaplar sadece bir vida ya da bir e, yerden sabitlenmemiştir. Ben bunların arkasına böyle tekmeli, tekmeleseniz dahi düşmeyecek şekilde kocaman kocaman vidalar yaptım. Şunları da yaptım. Oturakları, bunlar bizim e, türbinlerimiz. O türbinleri niye yaptım biliyor musunuz? Öğrenci oraya geçmesin.
Allah muhafaza herhangi bir deprem anında görüyor musunuz? Malzemelerin çoğu nerede? Öğrencilerin ulaşamayacağı yer. Ha, onlar yukarıdakiler sabit değil ama onlar sarsıntı anında düşse bile sizin kafanıza size zarar vermeyecek. Çünkü siz bu tarafta oturuyorsunuz. Onun için sizi oraya geçirdim ben. Bu dolapların hepsi sabit. Şuradaki dolap da arka tarafına değil yan tarafa sabit. O da tahtayla beraber oraya tam sıkıştırdığım için hiç yerinden kımıldamıyor. Yani burada kafanıza düşebilecek sadece, sadece diyorum şuradaki belki projeksiyon o da sınıfın ortasında, onun dışında başka bir şey yok. Şimdi gelelim evlerimize. Evlerimizde eşyalarımız var evinizde. Ve o eşyalarımız deprem anında sürekli ne yapıyor? Sarsılıyor. Dolap var, yatak var, pencere var, kapı var. Değil mi? Lamba var, ışık var. Şimdi bunları mümkün olduğu kadar kendi eviniz varsa, hani evi kendinizse sabitleyebilirsiniz. Tabii kirada oturuyorsanız bu biraz sıkıntılı. İşte ev sahibi diyecek ki niye duvarını deliyorsun falan falan bir sürü şey var. Şimdi biz ne yapalım burada? Bir tane şöyle odanın, odanın modelini hazırlamaya çalışalım. Bir oda. O odanın içine de üç beş tane eşya koyalım. O eşyaları da önce sabitlemeden sonra sabitleyerek deprem şu tahtamızın üzerine yerleştirelim, sarsıntı yapalım. Bakalım ne olur. Anladınız mı? Anladınız. Peki. Nisa, kalın straforlarımızdan verir misin bana? Odamızda neyimiz var?
Yatak.
Yatak.
Yatak mı? Yatağa yatırdım. Odamızda neyimiz var? Dolabımız var. Televizyon. Bu da televizyon.
Kitaplık.
Gülmeyin benim modellerime. Başka?
Kitaplık.
Kitaplığımız var. Başka?
Masamız var.
Çalışma masamız.
Masamız var. Al size bir kitaplık daha. Masamız var. Bunu da şöyle koyayım. Peki.
Halımız var.
Şimdi olayı anladınız artık. Bu eşyaları eğer sabitlemezseniz birinize su şişenizi verin. Su şişeniz yok mu?
Öğretmenim benim var, vereyim mi?
Geçemiyorum. Bak bardağımı ver. Ver birini. Biraz kahveli gibi ama olsun. Ver.
O bunda o bu ağır geldi. Şimdi sarsıntı anında sarsıntı anında eğer eşyalarımız sabitlenmemişse, dolaplarımız, koltuklar, koltukları sabitleyemeyiz de, işte televizyonumuz sabitlenmemişse onlar sarsıntı anında ne yapabilir? Düşebilir. Düştüğü zaman da hani yere düşmesi mal kaybına yol açar, üzülürüz. Burada sarsıntıda simülatörümüzü şöyle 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 şöyle, o çok güzel sallandı. O o o o bu tarafa doğru gelebilirsiniz. Bu tarafa doğru gelebilirsiniz. Ayakta durup oradan bakabilirsiniz. Gelebilirsiniz, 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 gelebilirsiniz. Gelebilirsiniz.
Geçsene ya.
Hemen sarsıntı yapıyorum minnoşlar. Depremin büyüklüğü az olsun değil mi? Kaç büyüklüğünde olsun?
yedi nokta sekiz.
üç, üç, yedi
yedi.
dört nokta dokuz.
küçük olsun. Hadi. üç
sekiz
dört nokta
olsun.
olsun.
dokuz.
üç, üç.
dört. dört olsun. dört nokta yedi. üç böyle mi?
Biraz büyüklüğünü artıralım mı?
beş.
Öğretmenim dört
dört nokta yedi.
dört büyüklüğünde olsun.
nokta dört
dokuz olsun. dört böyleyse yedi.
Şu bir şey niye sallanıyor? Ne, ne yaptık biz onu?
Kitaplık.
Bir de yatak başı yapalım, dur şuraya yatak başı. Yatak başı olsun, salla.
Öğretmenim bir tane de halı yapın.
Yok. Yeter. Hop.
beş olsun.
Yatak başı kapıya düştü.
altı. Oo.
Sabitlemediğimiz zaman haliyle evimiz aynen bu şekilde sallanıyor. Tamam.